Evet güzel abim, nereden gelmiştin?
Zonguldak'tan geldim. Memnun oldum.
Tavsiye üzerine gelmiştin değil mi? Aracını yaptık.
Sağ ol, Allah razı olsun. Güzel oldu. Memnun oldum. Bundan
Yaptık, epey zaman da seni bekliyor araç burada. Bizlik bir sıkıntı yok.
doğru. Doğru. Bu
Sen kendine şoför de bulmuşsun.
geldi, Almanya'dan geldi kardeşim. Gideceğiz şimdi.
Haluk abi tavsiye etmişti bizi sana değil mi?
Haluk etti.
Haluk.
Bundan sonra da ben dostlarıma vereceğim. Ve inan temiz iş yapan bir seni gördüm ustaların arasında. Benim tanıdığım bir dünya usta var.
Allah razı olsun abim, eyvallah. Eyvallah.
Sen ben şunu dedim.
Tabii bu saçlar boşuna ağarmamıştır abi. Kimleri görmüşsündür, ne tecrübeler vardır, doğru mu?
Evet, hayır benim çok hoşuma giden şey şu oldu. Abi ben senin arabanı salı günü alırım, perşembe günü araban hazır oldu dedim. Hazır oldu da biz geç aldık, ayrı konu.
Evet. Evet.
O konu çok önemli.
Evet.
Onu da senden gördüm. Sağ ol, teşekkür ederim.
Şimdi Zonguldak'a gidiyorsun.
Zonguldak'a gidiyoruz nasipse.
Abim yolun açık olsun. Kendine bak.
Kendine iyi bak kardeşim.
Hayırlı yolculuklar. Allah'a emanet ol.
Hadi hoşça kal. Hayırlı yolculuklar. Gençler iyi günler.
Abi teşekkür ederiz. İyi günler.
Aracımızı yaptık. Zonguldak'a uğurluyoruz. Evet, çalışmalar devam ediyor. Gelsin sıradaki. Sırada ne var arkadaşlar?
Sırada yok yok. C5'le uğraşıyoruz.
Sırada yok yok.
C5'in motorunu topluyoruz.
İkinci C5 var. Yani hangi ikinci onu da bilmiyorsun.
Toyota Corolla motorunun kapağını toplayacağız.
Evet. Buna sıfır sandık motor takıyoruz. Toparlıyoruz onu. Toyota'mız var. Silindir kapağı söküldü. Kompresyon kaçağı vardı. 3 silindir çalışıyordu. Onu yapacağız. Toparlayacağız.
BX'imiz var Zeki Usta. Hiç bahsetmiyorsun ondan.
BX'e ben bakmıyorum. BX'i bırakalı çok oldu.
BX'e GTI motor atıyoruz 1.9. Kendi arabam yoksa biz de yapmıyoruz yani BX.
BX'i.
Kendi arabam olduğu için uğraşıyorum onunla.
Yoksa uğraşmayız diyorsun.
Ve o da güzel bir proje olacak inşallah.
Niye uğraşmıyorsun Fatih? O araba değil mi? O arabaya binenler insan değil mi?
Yok abi değil. O araba kanser sebebi abi. <laughs> Kendim tamirciyim, ben bezdim ondan.
Evet Muhammed Bey, senin de görüşlerini alalım.
Allah çalışıyoruz yani sürekli.
Nasıl çalışıyorsun? Sen dün akşam niye gelmedin?
Dün akşam sınavım vardı okulda.
Oğlum okul saatinden sonra nasıl sınav oluyor? Bana bunu bir anlatsana.
Sorumluluk sınavı olduğundan dolayı olur.
Müdürünle görüşmek istiyorum. Müdürüne söyle bana randevu versin.
Olur.
Tamam mı?
Okul senin. İstediğin zaman gelirsin.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.